Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herkesin favorisi ve sosyal yıldız başarım görevlerini nasıl en kolay şekilde yapabiliriz? Bununla alakalı bir video çekeceğiz. Hemen şöyle başarımlara gireyim. Şu arkadaş olan kısımda ben zaten daha önce yapmıştım. Gördüğünüz gibi sosyal yıldız görevinde kişisel rekor içinde on beğeniye ulaşıldı, elli ve yüz beğeniye ulaşıldı diyor. Toplam otuz başarım puanı veriyor size. İkinci görev ise herkesin favorisi görevi. Burada da diyor ki tüm durumlar içinde bir beğeniye ulaşıldı, yüz beğeni ve bin beğeniye ulaşıldı diyor. Bu da size otuz başarım puanı veriyor. Toplamda altmış başarım puanı. Burada bizden istediği şey, hemen şurayı sola doğru kaydırdığınızda önemli anlara geliyorsunuz. Durum paylaşım var ya. Burada durum paylaşıyorsunuz. Mesela e, video çekiyorum. Beğenir misiniz yazayım. Şöyle. Şu aşağıda durum alanına gönder diyor. Bu bölgenizi seçiyor. Kulüple senkronize ettiğinde kulübünüzde varsa kayıtlı olduğunuz bir kulüp orayı şey yapıyor. Paylaştık. Şöyle durumuma geldim. Bakın. Birkaç tane ben video için atmıştım anlayabilirsiniz diye. Şimdi bir görevde bize diyor ki mesela diyor yüz beğeniye ulaştı ya, video çekiyorum beğenir misiniz demişim. Bunu toplamda yüz kişinin beğenmesini istiyor. Görevin bir tanesi o. Diğer bin tane dediği görev ise toplamda buradaki beğenilerin toplamının bin olması. Şimdi bakın burada beş bölü üç yüz diyor. Bu beş bölü üç yüz benim beş tane durum attığımı gösteriyor. Günlük yirmi tane durum atma şansınız var. Ama yirmi birinci durumu attırmıyor. Şimdi bunun için ne kadar çok durum atarsanız o kadar iyi. Yani örnek veriyorum beş gün boyunca yirmi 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 attınız yüz tane. Şimdi on kişi bu yüz durumunuzda beğenirse ne olur? bin beğeniye ulaşmış olursunuz. Biz de bu görevi nasıl kolay bir şekilde yapacağız? Hepimiz durumlarımızı böyle paylaşacağız. Sonra şuradaki I D numarası var ya, bu I D numarasını ya da yukarıdaki nickimizi yorum kısmına yapıştıracağız. Yorumda da her gelen birbirine etiketleyerek gelecek, burada durumlarını beğenecek. Ne kadar durumu varsa beğenin arkadaşlar. Bakın bir arkadaşım yapıyordu. Gördüğünüz gibi on sekizinci durum, yirminci falan diye almış. Bakın on iki bayağı bir olmaya başlamış. Sizler de aynı bu şekilde dediğim gibi durumlarınızı paylaşıyorsunuz. Gelip yorum yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte numaram şu. Karşılıklı beğeni yapalım. Hemen mesela bir başkası geldi. O da ona yanıt olarak yazabilir. İşte geldim işte bak benim numaram da bu. Beğen karşılıklı falan filan. Birbirinizin durumlarını böyle beğene beğene bu şekilde yüz beğeni ve bin beğeni görevini basit bir şekilde tamamlayabilirsiniz. İkinci bir yöntemde gelip şuradan hani dilencilik dediğimiz yöntem var ya, o. Buraya hemen yazıyoruz. Rica etsem Önemli, şöyle yazamadım. Önemli anlardaki durumları beğenir misiniz? Tabi bir de burada altmış karakter problemi vardı galiba. Heh, gördüğünüz gibi. Rica etsem önemli anlardaki durumları beğenir misiniz dedim. Şimdi hesabınızın şu profil resmini de kız yaparsanız emin olun buradan da bir miktar beğeni kasarsınız. Ha, pek etik bir durum değil ama bildiğiniz gibi oyunda kızlara biraz daha tolerans tanıyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bu şekilde de ikinci bir yöntem olarak oradan da ekstra şey kazanabilirsiniz. Bakın önemli anlara girdim. otuz sekiz saniye önce sağ olsun Stoxien beş ve Barış Yıldız arkadaşa teşekkür ederiz. Bakın bunlar da diğer beğeniler. Ben dediğim gibi ben zaten bu görevi tamamladığım için şimdi ben şuradan durumlarımı da sileceğim. Durumları böyle paylaşacaksınız. Göreviniz bitti. Görevi tamamladıktan sonra hemen şuraya tıklıyoruz. Sil diyoruz. Siz de buraya işte istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Yani dediğim gibi asfas asfas da yazabilirsiniz. Önemli bir şey de yazabilirsiniz. İşte böyle ricada da bulunabilirsiniz. Hani ricada bulunursanız zaten emin olun görenler şey yaparlar. Hani hemen size beğeni atarlar. Ben şöyle şu durumları sileyim. Bunları sadece dediğim gibi video çekmek için paylaşmıştım. Sizler de I D numaranızı videonun hemen altında paylaşın. Emin olun ki bu görevi bir gün bile sürmeden yaparsınız. Bakın benim arkadaş sayım da biraz fazla. Şöyle göstereyim. Yani yüz küsür tane arkadaşım var ve ben bunların birçoğunu da tanıyorum. Ve onlardan da rica etmiştim. Yani durumları paylaşıyoruz. Arkadaşlardan istiyoruz. Hemen sohbet kanalından istiyoruz. Videonun altından yorumlardan da gelenler olacak. Yani emin olun bir gün bile sürmez. Zaten bir şey yapmanıza gerek yok ekstra. Siz yani oyununuzu oynarken, hatta oyunu oynamayı bırakın. Çevrim dışı olmuş olsanız bile şimdi oraya yorumu bıraktığınız zaman e oradan görenler gelecek. E zaten durum kısmında da orada sabit olarak kalıyor. Sürekli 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 beğeni gelecek. Yani bunu bir haftada da yapsanız, bir ayda da yapsanız önemi yok. Yeter ki diyor ki bir tane durumunu en az yüz kişi beğensin. Diğer türlü de toplamda bin beğeniye ulaş. Yani bu da emin olun çok zor değil. altmış bedavadan başarım puanı. Başarım puanı kasanlar için efsane bir durum. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Videomuz bu kadar.